Öncelikle hepiniz e, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aslında bu bir açılış konuşması değil. Çünkü açılış konuşmasını annem ve daha sonra bir misafirimizden rica edeceğiz. Ben sadece davet etmek için buradayım. Ama e, öncelikle bu serginin gerçekleşmesinde çok büyük emeği olan e, üç kişiye teşekkür etmek istiyorum. Özgenç Fidanoğlu, Aslı Karaarslan ve Koray Çorbacıoğlu kendileri çok emek verdiler. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Emeğin yeri ayrıdır. Ee, dostluğunuz için, emeğiniz için, arkadaşlığınız için çok teşekkürler. Anneciğim ben seni davet edeyim. Aa, pardon ama bir dakika. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Ona annem teşekkür edecekti. <laughs> Tabii ki de e, babam her zamanki gibi annemin en büyük destekçisiydi. E, dolayısıyla annemin eserleri ama babamın emeği yadsınamaz. Ama babama teşekkürü ben anneme bırakıyorum tabii ki de. Işık Hanım'la e, ben kendisiyle yeni tanıştım e, ama bize çok destek oldu. Hatta bugün biz yetişemedik. Kendisi bütün isimlikleri bile e, asmıştı. Çok teşekkür ediyoruz tabii ki emekleriniz için ama babamın teşekkürü annemde. <laughs>
Benim biraz heyecanım var tabii. Mazur görün. Yazdığım metni, metnimi okuyacağım. <laughs> Fakat kendi duygularım. Sayın Cumhurbaşkanı Başdanışmanım, Sayın Başsavcılarım, Sayın Belediye Başkanı Vekilim, değerli sanatsever dostlarım ve benden desteklerini esirgemeyen çok değerli eşim Tahsin Boray Baycık, kızım Gaye Baycık, anneciğim İmran Civan, hepiniz Hayallerin Senfonisi ismini verdiğim sergime hoş geldiniz. Size çalışmalarımdan bahsetmeden önce sanat ruhumu ve bu ruhun gelişimini kısaca anlatmak istiyorum. dokuz yaşındayken babaannemin düşüp kırılan radyosunu tamir edip çalışır hale getirmekle hayal gücümü kullanmaya başladım. Evdeki herkes çok şaşırmıştı. on iki yaşıma gelinceye kadar birçok deneyimim oldu.
on iki yaşındayken bir gün rahmetli babacığımdan, bu vesileyle sizlere babacığımdan da bahsetmiş oldum. Bana yağlı boya alır mısın diye istekte bulundum. Akşamına yağlı boyalarım geldi. Hayallerimin hediyesini alarak inanılmaz mutlu olmuştum. O gece uyumadan büyük bir istekle ince bir ahşap üzerine resmi hayal edip boyamaya başlamıştım. Boray Bey, o, lütfen çıkalım. <laughs> Sanatla ilgili hiçbir eğitim almadan çalıştığım ilk göz ağrısı yağlı boya tablomu sizlerle paylaşmak istedim. Evet, ilk göz ağrısı tablom. Fakat yoğun yaşam koşullarımdan dolayı sanatımı yıllarca icra edemedim. Görsel sanatlarla ilgili çalışmalarımı çocuklarımla bütünleştirmeye çalıştım. Onlara kendi hazırladığım seramik hamurlarından verip birlikte çok güzel çalışmalar sergiliyordum. En unutulmaz, en güzel anlarımdı. Benim için sanat aşk. Damarlarımdaki kanda, ruhumda. Her köşemde farklı bir sanat var. Hepsinin genel ismi aile. Benim için birçok anlamı olan Hayallerin Senfonisi sergimdeki mutluluğu paylaşmak için teşriflerinizden dolayı onur duydum. Çok teşekkür ve içten sevgiler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. İyi eğlenceler diliyorum. Açılış konuşmasını sunmak üzere Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Sayın Ahmet Karayiğit'i huzurunuza davet ediyorum.
O kadar güzel konuştular ki bana, bana güzel şeyler söylediler.
Mikrofonu rica etsek açık değil mi? Siz mi?
Değil mi?
Bir, bir ses verebilir misiniz?
Evet, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler ve sanatseverler, hoş geldiniz. Aile dostumuz olan Aynur Hanım'ın üç boyutlu veyahut da üç alanda yapmış olduğu çalışmalar var. Bir tanesi yağlı boya, ikincisi seramik üzerine yapılan, üçüncüsü de boyaların karışımından yapılan bir çalışma. İlk defa görücüye çıkıyor. İlk defa dostlarıyla birlikte paylaşıma çıkıyor. İlk sergimiz değil mi? Üç yıldır tanıyorum. Üç yıldır evine kapanıp kendine özel bir çalışma alanı yaparak yapmış olduğu eserlerini bizlerle paylaşmak istemesinden dolayı, yani çoğulculuğa görmesi yönünde yapmış olduğu çalışmalarından dolayı kendisini kutluyoruz. Hayırlı uğurlu olur inşallah. Bir açılış bir açılışı getiriyor. Bize söz veriyor musun bundan sonraki çalışmalarında sanatseverlerle paylaşmaya? Evet. Bir an önce yapmış olduğu şu eserleri hep birlikte görmemiz açısından heyecanlısınız, isteklisiniz, arzulusunuz. O nedenle ben sözlerimi daha uzatmayayım. Hayırlı uğurlu olsun ve daha güzel günlerde birlikte olmak üzere hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım. Tekrar hoş geldiniz. Buyurun. Yapın. E buyurun hep birlikte şey.
O zaman ben müsaadenizle şöyle arkaya geçeyim. Net o taraftan mı keseceksiniz?
Siz oradan.
Şöyle ben müsaadenizle arkadan aldım. Evet, sevgili Bodrum Gündem takipçileri. Bir de fo- foto...
Evet.
Gel gel. Ezgi. Çok özür dilerim.
Yaklaşın lütfen biraz.
Kameranın önünden sizi alayım. Biraz geniş açılı.
Bir saniye. Başkanım hemen kesmeyin.
Ressamımız da gelsin efendim.
Hemen kesmeyin. Arka biraz daha yaklaşabilir mi rica etsek? Yaklaşalım lütfen biraz daha. Yaklaşalım, evet. Harika.
Geçmek isteyen buyurun.
Evet.
Bakabilir lütfen.
Buraya bakalım lütfen, kesmiyoruz.
E, Aynur Hanım, Ay, Aynur Hanım bizdesiniz.
Kesmiyoruz hemen.
Aynur Hanım kameradasınız. Buyurun lütfen.
Buradasınız.
Kesiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Teşekkürler.
Kestik. En güzel. Evet. Nerede uğur getirsin diye öyle. Buyur. Evet. Bir tane de ben aldım.
Evet, uğur getirsin diye şu anda e, kesilen <laughs> kurdeleden paylaşıyorlar. Birer anı kalsın diye bu güzel sergiden. Az sonra hem Aynur e, Hanım'la ressamımız Aynur Civan Baycık'la hem de eğer uygun olursa Sayın
Onun, onun da fişi olacak.
Ahmet Karayiğit'le küçük bir söyleşi gerçekleştireceğiz.
Orada olması lazım.
Şarabımızı almışlar. Kırmızı şarabı, beyaz şarabı. Bizim çiftleştikçe yapmaya devam.
Küçük bir demeç alayım mı siz?
Ne gibi?
Bodrum olsun, Bodrum'a dair bir şeyler söylemek
İpotomu seviyorum.
Teşekkür ederim.
Suyumuz yok.
Emeklerinizden dolayı
Onu da söyleyeyim. Ben de size deyip ki Sayın Hükümet bize su destek niye vermiyor? <laughs> Karşılıklı bir diyalog yapalım.
Ama ama isteseler, bilseler, anlatsalar herhalde bir çözüm bulurlar.
Konuşalım mı bunları?
E bunlar çok şey değil. Ya seçim yaparız. Başkana zarar yok.
Peki, peki. Nasıl diyorsun? Evet Aynur Hanım, aslında sizi hemen mikrofonu size vereyim. Şöyle bir şey istedim. Evet. Ee, hayırlı olsun öncelikle.
çok teşekkürler.
İlk kişisel serginiz anladığım kadarıyla. Hatta ilk serginiz midir?
Evet, ilk sergim.
Şöyle tutalım lütfen aşağıda. Rahat rahat ben yüzünüzü göreyim. Buyurun.
Yani yoğun çalışmalarımdan dolayı ancak bu sene ilk sergimi açabildim. Ankara'daki çalışmalarımı buraya getiremedim. Çünkü onlar, onlar da büyük parçalar. Ee, çok zor olacak. Ancak Bodrum'da üç senedir çalıştığım ürünlerim, sanat eserlerim.
E, farklı e, teknikler kullanmışsınız gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Bir yandan aslında şurada dolaşırken sizinle orada kullandığınız materyalleri ve teknikleri de değinelim mi? Buyurun size eserlerinizi yanına doğru alayım.
Olur, olur. Ee, ben Gazi Üniversitesi Endüstriyel Sanatlar mezunuyum.
Hı.
Fakat çok küçük yaşlarda başladım sanata. Üniversitede okurken de geliştirdim iyice.
Peki. Şimdi o teknikler ve e, küçük küçük eserler hakkında en azından bilgi alalım.
Tabii.
Buyurun lütfen. Biz yavaş yavaş Geldik bir tanesinin yanına ve
Bu mutfakla ilgili pano.
şimdi bakın hangi materyaller kullanıldı burada?
Ee, objeler hazır, ben boyadım.
Tamam.
Kaşık, çatal, bıçakları.
Hı hı.
Bu objeler eşim şöminede yakmak üzere getirmişti. Hayır dedim, bunları yakamazsın. Ben bunlara çalışma yapacağım. Bunlar da o şekilde ortaya çıktı.
Hı hı.
Seramik kabartma tablom.
Evet.
Ee, bunlar da seramik kabartma. Aynı şekilde.
Peki burada yaklaşık kaç eser var?
elli bir.
elli bir tane.
Evet. elli bir tane.
Ay sonuna kadar açık olacağını da aslında hatırlatalım biz. Herodot Kültür Merkezi'nde geç-, gezilebileceğini de konuklarımıza hatırlatalım, sanatseverlerimize.
Ee,
Burada bambaşka bir olay var.
evet, evet.
Biraz da bize, buyurun buradan bir şey anlatacaksanız dinliyorum ben sizi.
Ee, bu çalışmalarım pouring çalışması. Malzemelerini kendim hazırlıyorum, boyalarını ve uygulamaya geçiyorum.
Oldukça farklı ürünler. Burada
Bunlar kenarlar, bu dolap. Onu da kendim seramik kabartma desenledim.
seramik kabartma boyadınız, desen verdiniz peki.
Evet, desenledim. Seramik saksı, çiçek saksı.
Peki, karşıda bir şeyler var. Yine fenerlerimiz var.
Evet.
Şurada bir
İstiridye seramik saksı.
istiridye.
Evet.
Şuna yaklaşıp göstereyim. Hemen yandaki tablolara kısa kısa değinelim mi? Bir iki tanesini şu an tak.
Evet. Bu yaşayan ruh.
Şu an canlı yayındayız. Çok özür dilerim.
Bayıldım.
Evet.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Bu arada övgüleri de alıyor Aynur Hanım.
Evet. Bu yaşayan ruh, seramik kabartma. Üzerindeki bütün materyaller bana ait ve burada bir yaşayan ölümümüz var.
Yaşayan ölü.
Tamamen hayal gücü. Yani dünyanın örneği olmayan bir çalışma.
Peki. Hemen yan tarafa devam edelim. Birkaç tane de burada görüp sonra sizi misafirlerinize baş başa bırakacağım.
Tamam, tamam.
Buyurun.
Bu da seramik kabartma, okyanus olarak düşündüm. Balıkların neşesi okyanusun içerisinde. Bu da seramik kabartma ve pouring karışımı bir çalışma. Ee, güneşin gücü.
Yani bunlar satılık mı? Onu soralım bu arada.
Tabii, tabii.
Bunlar satılık.
Satın. Ee, seramik kabartma ve iklim ismini verdim bu tabloma.
Diğer tarafta yağlı boyalarımız mı var?
Evet, yağlı boyalarım.
Yağlı boyaları da şöyle bir bakalım. En son orada muhteşem bir ağaç görüyorum. Büyük çalışmanız var.
Evet.
Onunla da finali tamamlayalım. Evet, burası.
Bu sakin köy, huzur veriyor.
O düşünceyle yaptım.
Yaşamak istediğiniz yer mi?
Ben zaten öyle bir yerde yaşıyorum. Yani dağda yaşıyorum şu anda.
Aa, çok güzel.
<laughs> Gürece köyünde.
Gürece Köyü'nde.
Bu da kar.
Evet, şuradan devam ediyoruz. Çok özür dileyerek. Bu eseri bir de ağaçla bitirelim. Evet, burada
Tamam. Bu da antik şehir. Ertel'den var. Ee, aa bunu ters koymuşlar. Ay bunu ters koymuşlar.
bunu da bu arada görmüş olduk.
Evet.
Düzenleriz. Evet, finalde ağaçla tamamlayalım.
Evet, tamam.
Sonra sizi konuklarınızla baş başa bırakalım.
Hayat ağacı.
Hmm.
Önce bunun küçüğünü çalıştım. Sonra kendi kendime dedim ki ben bunun niye büyüğünü çalışmıyorum?
Sizi yanına alın, ne kadar büyük olduğunu ölçek olarak görsün izleyicilerimiz.
Olur.
Buyurun.
Yani bunun tuvali de bana ait.
Tuvalini mi kendiniz yaptınız?
Evet. Büyük çalışmalarımın hepsinin tuvali bana ait.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Başka sergilerde görüşmek üzere.
İnşallah şeref verdiniz. Çok teşekkürler, saygılar.
Kolay gelsin. Evet. Aynur Hanım'dan eserleriyle ilgili kısa kısa bilgiler aldık. Hepsini size anlatmayacağız. Niye? Çünkü siz de gelip kendi gözlerinizle göreceksiniz, izleyeceksiniz, yorumlarınızı yapacaksınız. Oldukça da geniş katılımlı, katılım yoğun olduğu bir sergi olduğunu söyleyebiliriz. Bodrum Belediyesi Herodot Kültür Merkezi'nin sergi salonu kısmında. Evet, konuklar eserleri incelemeye başladılar. Evet sevgili Bodrum Gündem takipçileri, güzel bir etkinlikten, bir sanat etkinliğinden hepinize iyi akşamlar diliyoruz.